Baki bir numaralı yatakta hipotansif bir hastam var. Yaklaşık 70 kilo civarı. Hipotansif. İnotrop başlamam lazım. Steroidin var mıydı?
Teze bitti hocam.
Dobutamin var mı?
Elime hiç geçmedi ki hocam.
Dopamin var mı?
Ondan çok ne var ya? Hocam hemen size bir tane sarıyor. Dozu peki?
Dozu da şöyle. 5 mikrogram kilogram dakika. Yaparsın canım sen. Yaparsın.
Hocam hallederim.
Ben bu kahveye boşuna mı gidiyorum? Adisyon kağıtları hep bendeydi zaten. Şimdi 2 dakika hiçbir şey hallediyorum.
A few moments later.
Dakikada 5 mikrogramdan açarsam saatte 52,5 cc'de göndereceğim hocam 500'ün işte.
Aferin lan.
Eline sağlık. Bu kahvenin adı neydi gerçekten? Bir ara ben de uğramayı düşünüyorum. O zaman dopamini anlatmaya başlıyorum. Bir ampul dopamin 200 miligram, 200 bin mikrogramdır. 5 cc şeklindedir. 500'lük SF içerisine koyduğu zaman başlangıç dozumuz 5 mikrogram kilogram dakika. 70 kiloluk bir insan için 52,5 cc 500'lük SF içerisinde 52,5 cc saatten veririz. İdeal doz, başlangıç doz 5 iken ideal doz ise en güzel yanıt alınan doz ise 20 mikrogram kilogram dakikadır. Bu da ne demek oluyor? Saatte 210 cc gider. Maksimum verebileceğin doz ise 50 mikrogram kilogram dakikadır. Yani bu verebileceğin maksimum doz 525 cc saat. Yani bir saatte bitirebilirsin en fazla olarak. En hızlı verebileceğim şekil budur. Bir saatte. Bir saatten önce biterse yanlıştır.